Şu anda Avusturya'ya giriyoruz.
Girdik.
Ve girdik Avusturya'ya artık. Şimdi şöyle de güzel bir enteresan durum var arkadaşlar. Sabah kahvaltımızı Budapeşte'de yaptık, Macaristan'da. Öğle yemeğimizi Avusturya'da yiyeceğiz, Viyana yakınlarında. Akşam yemeğimizi de başka bir ülkede yiyeceğiz. Çekya'da, Prag'da yiyeceğiz. Yani dolayısıyla üç ülkede üç ayrı öğün almış olacaksınız.
Gel.
Arkadaşlar bugün ben de geldim. Ee, Çekya'ya geldik. Çekya'da alışveriş merkezinde alışveriş yapacağız.
Kolombiya'ya giriyoruz şimdi.
Neresi burası?
Outlet.
Adı neydi?
Kolombiya, hayır.
Hayır.
MacArthur Glen.
Hayır be ya.
<laughs>
Pandorf.
Galiba.
Pandorf, Pandorf. O zaman geçin şöyle bir yan yana. Ben bir iki üç diyeceğim. Pandorf diyeceğiz. bir iki üç.
Ne diyeceğiz?
Pandorf.
Pandolf.
Hep birlikte. bir iki üç.
Pandolf.
Pandorf.
Teşekkürler.
Şu anda moladayız. Evet, e, yemek yiyor arkadaşlarımız içeride. Pandorf'taydık. Orada çok güzel alışverişimizi yaptık. Zaman nasıl geçtiğini fark etmedik. Biraz geç kaldık ama su- sorun değil. Prag zamanında yetişeceğiz. E, orada Prag gecelerini göreceğiz. Çok güzel olduğunu söyledi öğretmenlerimiz. Onu görmek için sabırsızlanıyoruz. Bütün arkadaşlarımız öyle. Yemek yedikten sonra yola çıkacağız. Hepinize teşekkür ederiz.
Tamam. Hadi takip edin arkadaşlar.
Evet.
Ben de gelebilir miyim?
Gelin gelin. Kim gelmek istiyorsa gelsin. Evet.
Evet, bugün Prag'dayız.
Buradaki tarihi yerleri çok beğendim. Çok güzeldi.
Ceylin niye senin arkana saklanıyor? Ha.
Pardon.
Evet.
Mimarisine, her şeyine hayran kaldım.
Özellikle ışıklandırması çok güzel.
Özellikle saatinden geçen o kafaları da çok beğendim.
Zaten hocam göstermiş. Ama özellikle kelimesi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yürüyoruz.
Otelimize doğru yürüyoruz.
Otelimize doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar gezi turumuz bitti. Otelimize doğru gidiyoruz ya.
Evet.
Gezi turumuz bitti. Otelimize doğru gidiyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Yani biz teşekkürler.
<laughs>